Böyle güneş biçiminde eski bir kolyeydi. Emin misiniz burada olmadığına?
Hiç gelmedi öyle bir şey.
Satılmış falan olabilir mi peki?
Uzun zamandan beri rehine mücevher almıyoruz.
İyice bir düşünseniz. Bir kadın polis getirmişti. Burcu komiser. Hastanenin karşısındaki kuyumcu demişti bana. Var mı sizden başka bir kuyumcu peki buralarda?
Bizden başka kuyumcu yok burada.
Anladım. Annemin hatırasıydı. Çok önemliydi de benim için. Teşekkürler.
Bir şey değil.
Bu sefer takip etmedim. Sen çıktın karşıma.
Bu kadar korkma benden. Merak etme, kızmayacağım.
Baban nasıl?
İyileşiyor.
Sevindim. Şu şirkete gönderdiğin kurabiyeler. Onların devamına nereden ulaşabilirim?
Özel tasarımda o. Teşekkür mamülü.
Anladım. Ondan o kadar güzellerdi demek. Peki yeniden teşekkür etmen için ne yapabilirim?
Fırını yakma. Beni daha kaçırma. Bir de saçımı çekmezsen söz. Her gün gönderirim.
Ya şimdi böyle duyunca bayağı iğrenç bir adammışım. Utandım şimdi.
Beğenmeni sevindim.
Teşekkür ederim.
Ne oldu sana?
Sonunda bir yaralanmamın hakkını verdi. Sağ ol.
İyi misin peki?
İşte ne kadar olabilirse.
Nasıl oldu?
Düştü.
Aynen. Öyle görünmez kaza.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Hayırdır Meryem?
Ben sana müsaitsen eğer bir şey sormak için gelmiştim.
Tabii, gel.
Görüşürüz diyeceğim ama
Biz görüşmeyince herkesin yüzü ne kadar da güzel gülüyor.
Görüşmeyince kimsenin kafası kırılmıyor. Kimse de vurulmuyor.
Ama hep yağmur yağıyor.
Hı?
Şarkı sözü. Niye söylemedin abi Meryem'e?
ne kadar az bilirse beladan o kadar uzak durur.
Of dur yavaş yavaş.
Ben aslında aramıştım seni ama ulaşamadım.
Bir teşhis vardı. Açamadım o yüzden ben de.
Yanlış anlamazsan sana bir şey soracağım ben. Hani benim kolyem vardı ya. Ben hastaneden çıkarken sen rehine bırakmıştın.
Evet.
Ben bugün onu almaya gittim. Ama kuyumcu yok diyor. Sen bir şey biliyor musun? Yani hani seni aradılarsa falan. Sen mi almıştın rehinden?
Vermedim rehine.
Ama para? Sen gerçekten iyi bir insansın. Sattılar da söylemiyorlar diye o kadar çok üzülmüştüm ki.
Söylemem lazımdı sana. Ama ne bileyim işte ben de.
Saçmalama.
Yok olmaz. Sen zaten bana o kadar büyük iyilik ettin ki. Almazsan ben üzülürüm. Ama hakkın ödenmez tabii, orası ayrı.
Yok canım.
Bunu da kuyumcuya teşekkür diye yapmıştım. Ama senin hakkın. Koluna ne oldu?
Kaza. Kazayla bir yere çarptım.
Kaza. Güçlü de yanında mıydı o kazada? İkiniz de yaralısınız da.
Abi sola sola sola. Bak tatlı su çakalına bak, bizi sollayacak. İzin verme abi, hız kesme ya. Oh.
Güçlü. Ben bilmiyor muyum oğlum araba kullanmayı? İyice sürücü kursuna çevirdin ha. Yeter.
Ne bileyim abi, garip oldum böyle ya, ıskartaya çıkmış gibi. Nereye gidiyoruz şimdi abi?
Gül annem dört kere aradı bugün. Çok gezdirme, gelsin dinlensin dedi.
Abi annemi bilmiyor musun? Evam yapıyor ya. Nereye gidiyoruz biz?
Sen anlamadın galiba benim söylediğim şeyi. Vuruldun oğlum sen, vuruldun. Şaka mı sanıyorsun bunu? Gideceksin eve, yatacaksın, dinleneceksin. Bitti.
Sen nereye gideceksin? Babana mı?
Babama gitsem elime ne geçecek ki? Ben yaptım diyecek sanki.
Ee o zaman
Önce ben bir göreyim de o mu yapmış, kim yapmış?
nasıl olacak o?
Ayarladım bir şeyler.
Bensiz. Neymiş o?
Hayatta söylemem. Şimdi canın manın çeker, kuyruğuma takılırsın, başına bela alırsın, uğraşamam seninle. Vurulmayacaktın oğlum. Hata ettin.
Çok güzelmiş bunlar. Teşekkür ederim.
Güçlü söyleyecekti ama Savaş engel oldu. Hepiniz benden sakladığınıza göre benimle ilgili bir konu belli.
Niye cevap vereyim ki sana? Sen benim hangi soruma cevap verdin ki bugüne kadar?
Biri sizi aynı sebepten yaralamış ama. Orası kesin.
Sen biliyorsun kim olduğunu.
Ben nereden bileyim ki?
Sakladığın kişi kimse o yaraladı. Ya da sebep oldu.
Kaza yerinde bulundu. Ama delillerden çıkartılmış. Üzerinde kan var. Bu düğme kimin Meryem?
Bilmiyorum.
Öğrenmek üzereydik. İşte o sırada bunlar geldi başımıza. Meryem! Meryem nereye bir şey söylesene.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.